Yani Selim, İpek öyle birden Elif'i sorunca ben ne diyeceğimi bilemedim. Kala kaldım resmen. E bir de seninle konuşmadan...
Biliyorum canım, biliyorum.
Vallahi dün o kızgınlıkta Kenan abi her şeyi anlatacak diye çok korktum.
Onu ilk defa böyle gördüm Zeynep. Ne kadar kırmışız meğer farkında olmadan. Yok, ben gideyim onunla hemen konuşacağım.
Ay baksana şunlara ya. Araları gayet iyi. Yine yapıştı çocuğun eline.
Zeynep mesajları görmedi herhalde. Hayır yoksa.
Yani ben olsam sevgilimin telefonunu elimden düşürmem. Bu Safoz'un dünyadan haberi yok ya. Bize gelince kurnazlığı tutar tabii.
Dur bir dur. Sakin ol. Ay bakışlarınla deldim vallahi.
Ay ne yapayım ya? Baksana şu hallerine mıç mıç. Planımız da işlemiyor zaten.
Hemen pes mi ediyorsun Pelin? Hiç yakıştıramadım sana.
Ay Didem midem onca oyunun içine girdik. Elde var sıfır. Yine fitil ola ola bunları izliyorum. Baksana şu halime.
Ay çok alemsin vallahi. Zeynep gözleri yaşlı yaşlı uzaktan bakarken bu laflarını hatırlatırım sana.
Nasıl olacak o çok merak ediyorum.
Madem mesajlarımızı fark etmemiş, e biz de fark etmesini sağlarız o zaman.
Nasıl yani?
Aa, Zeynep, şimdi aklıma geldi. Ebru Hoca çıkmadan ben hemen şu proje işini konuşayım.
Tamam canım, git sen, bekliyorum ben buradayım.
Zeynepciğim merhaba.
Merhaba.
Ee, nasıl? Alışabildin mi uzun bir aradan sonra okula?
Yani alıştım. Okul seviyorum zaten. Zor olmadı benim için.
Ee, çalışkan öğrencinin hali bir başka oluyor tabii. Aa, mesaj geldi sana.
O Selim'in telefonu.
Selim'in mi? E Didem yazıyor burada.
Pelin, ne oldu? Kim ki bu Didem? Niye bu kadar şaşırdın?
Ya neyse canım şimdi tadımız kaçmasın. Hem bak ne güzel laflıyorduk. Ne diyordum ben, nerede kalmıştık?
Pelin, söyler misin kim bu Didem?
Ay keşke görmeseydim.
Bak Zeynep, ben hiçbir şey bilmiyorum. Ne olur bana hiçbir şey sorma.
Nasıl bilmiyorsun? Biliyorsun işte, tanıyorsun. Kim bu Didem?
Ay nasıl söyleyeyim bilemedim ki. Yani ben de mesajı görünce çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum.
Pelin, Didem kim?
Didem... Didem Selim'in eski sevgilisi.
Eski sevgilisi mi?
Yani o zamanlar aşk diye bir şey var mı diye sorsalar Selim'le Didem gelirdi hemen aklıma. Yani birbirlerini o kadar çok severlerdi. Herkes onlara hayranlıkla bakardı. Ay bak tatlım, sen sordun diye anlatıyorum. Üzülüyorsan eğer hiç anlatmayayım.
Ne zaman ayrıldılar peki?
Ne, senden bayağı önceydi tabii. Tüm okul evleneceklerini düşünüyordu. Sonra ne oldu ne bitti bilmiyorum ama ayrıldılar. Ay inanır mısın Zeynep? Onlar ayrıldıktan sonra aşka inancım hiç kalmadı. Ama sonra sen geldin tabii. Bak canım benim, zorla anlattırıyorsun bana. Ay gördün mü bak. Su getireyim mi, ister misin?
Yok, iyiyim. Peki çok mu uzun sürdü ilişkileri?
Ay onlar gözlerini birlikte açmışlar. Çocukluk aşklarıymış birbirlerinin. Aralarındaki bağ o kadar kuvvetliymiş. Bak hep o köşede otururlardı. Onları her gören çift kumlular yine oturmuş derdi. İşte hayat. Sonra ayrıldılar. Didem bitirmiş dediler. Sonra da okulu bırakıp gitti. Ay Zeynep, ondan sonra görmen lazımdı Selim'i. O kadar kötüydü ki derse bile girmiyordu. Yani o şen şakrak çocuk arkadaşlarıyla bile hiç konuşmuyordu.
Yani bir daha barışmadılar.
Yani Selim çok istedi tabii. Epey izini sürdü ama bulamadı. Eğer bulabilseydi belki ikna ederdi onu, tekrar barışırlardı. Herkes Selim için Didem ayrıldıktan sonra bir daha öyle bir aşk yaşayamaz diyordu. Ama sonra sen çıktın. Bak Geçmiş geçmişte kalmıştır. Yaşanmış, bitmiş, gitmiş bir şey. Yani sen Didem'i kesinlikle kafana takma, tamam mı?
Yok canım, ben takmıyorum zaten.
Hı, takma zaten. Ay yine de keşke anlatmasaydım sana. Bak sen üzüldün galiba. Ay sen sordukça benim çenem açıldı. Ah Pelin ah.
Pelin, ne haber?
İyidir Selim. Sen de iyi görünüyorsun.
İyiyim, sağ ol.
Ben şu Feraye'nin yanına gideyim, yalnız kalmasın. Görüşürüz.
Zeynep, iyi misin? Bir şey mi oldu?
Yok. Bir, bir şey olmadı, iyiyim.
Alo. Okuldayım ben. Evet. Ne? Ne diyorsun sen? Tamam, tamam biz, biz hemen geliyoruz eve.
Selim, kötü bir şey mi oldu?
Zeynep hemen çıkmamız lazım, eve gidiyoruz.
Tamam da ne oldu?
Ben anlatırım yolda sana, hadi.